Sana güveniyorum burada gerçekten.
Ben de sporda çok iyi değilim. Vallahi.
FIFA Dünya Kupası kaç yılda bir düzenlenmektedir?
Beş miydi? Üç ya da beş galiba.
Dört yılda bir gibi geliyor bana.
Öyle mi?
Tabii dört yılda.
Ahmet Bey de Nilay Hanım da bin liralık kolay soruyu seçti.
Eminim sen benden daha iyisindir bu konuda ama hani en son ne zaman aldık falan oradan mantık yürütebiliriz belki.
Hani bin dokuz yüz elli, iki bin iki.
iki bin iki dedik değil mi?
Şimdi gidelim.
iki bin iki olduğuna emin misiniz ya?
iki bin altı.
iki bin iki olduğuna emin misiniz? iki bin dört yılıydı sanki. Ben mezun olduğumda.
Yok, iki bin iki. Kesinlikle iki bin iki.
Emin misiniz?
Emin misiniz?
Bakın FIFA Dünya Kupası.
Ya,
Ben iki bin ikiden çok eminim. iki bin iki üzerine gidelim.
eminsiniz.
Hani bir matematikçiyim.
iki bin iki dört yıl olsa tamam.
<laughs> Toplama yapalım.
iki bin altı, iki bin on.
iki bin altı, iki bin on, e, iki bin on dörde hazırlanıyoruz bildiğim kadarıyla.
Emin misiniz? Ben de nedense hafızamda şöyle kalmış. iki bin sekizde sanki oynandı gibi.
Kaç yılda bir
Tamam hani
dört yıl, dört yılda.
düzenlenmektedir?
dört yıl mı diyorsunuz?
Vallahi tarih bilgim yanıltmazsa bu, bu yıl yani biz iki bin on dörde, e, şey yapamadık, giremedik.
Tamam, bu yıl yok değil mi? Bu yıl emin miyiz? Tamam. Ha, iki bin on iki ile alakalı yok bir şey.
Kaybettik. Evet, iki bin on iki ile alakalı bir şey değil.
iki bin on iki ile alakalı yoksa ben zaten yanılıyorum demektir. Sizin teziniz üzerinden gidebiliriz.
Çünkü iki bin iki, iki bin altı, iki bin on ve iki bin on dört. Muhtemelen dört yılda bir. Yani içimdeki ses iki, kesinlikle dört yıl diyor ama bir yanlışımız var. İkinci ya-, yanlış olursa çok, e, riskli olacak.
Ya evet, yapmak istemiyorum. Hani daha çok başında.
Çok başındayız. Çok da iyi gidiyoruz.
Evet.
Biz, e,
Tamam, siz
Son on
katamadık.
söyleyin.
saniye.
Okey.
dört yılda bir. dört yılda bir. Cevabımız dört yılda bir düzenlenmekte.
Biz size FIFA Dünya Kupası kaç yılda bir düzenlenmektedir diye sorduk.
Allah'ım.
Hadi lütfen lütfen lütfen.
Siz dört yılda bir cevabını verdiniz. Doğru cevap dört yılda bir.
Oh! Süper! Süper!
Süper. Tamam, süper.
Süper!
İki, üç. Dizi dizi dur.